Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık konusuyla daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar, fondanın içinde ne var? Birliğin, Yalova Arıcılar Birliği'nin fondanın içinde ne var? Sorusunu soruyorsunuz. Sorunun cevabını direkt kaynağından bugün öğrenelim ve size aktaralım istedik. Evet. Evet arkadaşlar, Yalova Arıcılar Birliği'mizin fondan üretim tesisindeyiz. Suyun başında Mürşit hocamız. Mürşit hocamız suyun başında olduğuna göre biz artık kendimizi güvende hissedebiliriz. Maşallah, maşallah. Şu akan kıvama bak. Evet. Buradan görelim hemen paketleme nasıl yapılır. Evet.
Sıcak malın yoğunluğu bu. Şekerini getir, fondanını götür.
Aynen. Soğuyacak. Soğuduktan sonra mis.
Şu halde bile verebilirsin. Bu yoğun kıvam hiçbir fondanda yok.
Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde hemen bir paketleme, son kullanma tarihi basılıyor ve tezgaha.
Kelime bulamıyorum.
Tamam olsun ya, ne kadar ağzından çıkıyorsa oruçlu oruçlu. Mürşit hocam, sana can alıcı bir soru sorayım.
Efendim?
Bu fondanın içinde ne var?
Ondan içinde sadece şeker var. Yüksek ısıda kaynatılıyor.
Tamam.
Limon tozu koyulup hızlı bir şekilde soğutularak paketlemeye alınıyor.
Başka bir şey yok yani.
Başka hiçbir şey yok.
Su. Su, şeker.
Su, şeker.
Makineye ilk önce şekeri atıyoruz. Ne yapıyor orada?
Önce suyu atıyoruz.
Önce suyu atıyoruz,
Sonra şekeri atıyoruz.
sonra şekeri atıyoruz.
Kaynatıyoruz.
Kaynatıyoruz.
Sonra sevgimizi katıyoruz.
Sonra <laughs> makineden direkt geliyor. Başka bir şey yaptığımız yok.
Yok, başka bir şey yok.
Tamam.
O çırpıyor sadece onu.
Çırpıyor mu? Yani karıştırıyor.
Helezon karıştırıcı var ya.
İçinde helezonlu karıştırıcıda karıştırıyor.
Böyle ara sıra.